Evet, sıradaki tweetle devam ediyoruz. Çalıştığı caminin eksiğini maaşından ödeyen imam görmedim ama okulunun eksiğini maaşından ödeyen çok öğretmen gördüm şeklinde bir tweet var hocam.
Çok görmüş. Kaç camiye gitmiş? Eğitim hayatınız boyunca belki herhalde bir altmış yetmiş öğretmenle muhatap olursunuz.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Çünkü özellikle ortaokul ve lisede habire değişiyor. altmış yetmiş öğretmenle muhatap olursunuz. Ama muhtemelen hayatınızda üç defa imam, ya üç farklı imamla en fazla muhatap olursunuz. Ya sayısız imamla şey olmazsınız. Bulunduğunuz mahallenin imamı vardır. O emekli olursa yerine başkası gelir.
Hı hı.
Bir de çalıştığınız yerin varsa imamı olur. O emekli olursa doğru mu? Ha, çalışıyorsanız bir hayatınızda muhatap olacağınız imam sayısı çok azdır.
Hı hı.
Birincisi bu. Bana algı yapma. Niye böyle bu imamlar size ne yapıyor? Her alanda niye imamlarla kıyaslamaya gidiyorsunuz? Mesela çalıştığı caminin eksiğini değil de çalıştığı diyelim ki hastanenin eksiğini maaşından ödeyen doktor görmedim. Çalıştığı efendim herhangi biri bankanın yok da, çalıştığı üniversitenin yok da niye imam? Memurlar arasında en az maaş alan imamlardır. Memurlar arasında mesai uygulaması noktasından meseleye bakacak olursak işe geliş ile işe çıkış noktalarının üzerinden biz hesaplarsak en çok çalışan da imam. Sabah beşte mesai başlar, akşam on buçukta mesai. Doğru mu?
Doğrudur.
Mesai başlangıç, hani diyelim ki gidip kartını okutsa camiye girişte beş, işte beşte, dört buçukta, beş buçukta neyse yani coğrafya ve şeye göre değişiyor. Mevsimine göre değişiyor. Çıkışı on biri bazen buluyor. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ya bu adamlar size ne yaptı bu kadar kinlisiniz? Niye bu kadar imamlara vuruyorsunuz? Ya birincisi bu. Ya ikincisi yalan söylüyorsunuz ya. Okulun eksiğini öğretmen ödüyor da imam ödemiyor. Böyle bir hikaye yok. Yıllarca imamlar boğazlarından kısa kısa camilere hizmet ettiler. Bu mahalle mahalleli yıllarca boğazından kısa kısa camileri yaptı. İkide bir cami sayısını da çok şey yapıyorlar. Biz yaptık kardeşim, biz yaptık. Sana ne? İstersek mahallemize beş tane cami.
Devlet yapmadı.
Tabii canım biz yaptık. Paramız var ki yapıyoruz.
Siz okul yapın.
Ha, okulda yapmıyorlar. Okulu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz?
Yok yaptırın.
Özellikle bu iş adamları. Okul yaparken onu daha sonra öğrendim. Ya, ya yirmi yıl önce diyordum Allah Allah ne kadar hayırsever. Niye cami şey, okul yapıyorlar? Güneydoğu'ya okul yapıyorum. Okulu ne kadara yapıyor? beş yüz liraya. Bunu ne kadara gösteriyor? yedi yüz elli lira masraf yapmış gibi gösteriyor. Sonra devlete gidiyor, diyor ki ben yedi yüz elli milyara diyor okul yaptım. Tabii geçmiş yıllar için bahsediyorum.
Bunu vergiden tahsil ediyor, vergiden düşürüyor. İş dünyasının geçmişteki o kadar okul yapma sevdası meğer vergiden düşürmek içinmiş.
Bu yüzden buradan kaynaklanıyor. Evet.
Şimdi imamlar meselesine gelecek olursak, imamla öğretmen, ya lütfen böyle bir kıyas olmaz. İkisi de görevlidir, işini yapıyor. İmamın ben yirmi dört saatine dikkati çekmek istiyorum. Yani adam sizin çocuğunuz olur, imam gelir.
Hı hı.
Dersiniz ki işte hocam gelseniz bir isim koyacağız, bir ezan, bir sala okusun. Sizin taziyeniz olur, imam gelir. Öğretmeni mi çağırıyorsunuz? Normalde görevi midir? Ya diyelim ki imamı çağırdınız, dedi ki ben gelmiyorum taziyeye. Dedi ki ya bana ne kardeşim ya ben senin oğlunun ismini, kızının ismini koymak zorunda değilim. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Sittin sene imamla konuşmazsınız artık.
Evet.
Baş düşman olur imam. Şeytanlaştırılırsınız. Şimdi imam bir yerde bir kavga olur, barıştırmaya giden imamdır. Bir yerde nikah olur, nikaha giden imamdır. Bir yerde işte, cumartesi pazarı var mıdır imamların?
Yok.
Ya ben kendim şahit oldum ya. Aynen cümle şu. Yatsı namazı ya da ikindi namazıydı. Çıktık. Böyle ben önden gidiyorum, arkadan yaşlıları duyuyorum. İki yaşlı konuşuyor diyor. Oh ne güzel diyor. İmam o gün gelmemiş. Yerine başka bir imamlık yaptı. Oh ne güzel dedi. Biz namaz kılıyoruz, imam da parayı alıyor. Lan ulan bir defa gelmemiş, Allah'tan kork. Şimdi gıybetin zamanı. Şimdi sen camiden çık. Burada bir çift sözüm de yani şununla ilgili ne tatili var, ne şuyu var, ne buyu var. Korkunç derecede zorlukları var imamlığı. Yani e, bir gün camiye gitmediğinde anında cemaatin tepkisini çekiyor ki onun da tatil hakkı aslında olmalıdır, vardır. Buna rağmen bir de bu kesimin, bir seküler kesimin saldırıları var. Ben burada da kusura bakmasınlar, şimdiye kadar imamları savundum, biraz da eleştireyim. Burada imamlar suçludur. Niye? Sizi linç ediyorlar. Ya filmlerde linç ettiler. İmamın keçisi çalındı, ke, imam keçi çaldı diye manşet yaptılar. Keçisi çalınan imam ama imam keçi çaldı diye manşet yaptılar bu ülkede.
Manşet.
Hiçbir şey demediniz. Habire size filmlerde, şurada, burada, sosyal medyada hakaretler ediliyor. Ya kardeşim sizin sendikanız yok mu? Ne iş yapıyor bu sendikalarınız? Sizin kurumlarınız yok mu? Niye sizi savunmuyorlar? İmamlık müessesesine bu kadar saldırılırken imamlar niye bu kadar susmuş ya? Niye bu kadar korkuyorsunuz her şeyden? Allah aşkına biraz sesinizi çıkarın ya. Gidip şikayet edin. Hakkınızı, hukukunuzu savunun. Yani habire sizi kıyaslıyorlar. Vatan haini muamelesi çekiyorlar size. Hiçbir ses yok. Sendikası bir şey etmez, kimse bir şey etmez. Bakın bu kişinin, bu kişi ben biraz ilginçtir. Şunu da söyleyeyim. Şimdi bu tweet'i gördüğümde dedim ki bir bakayım bu. Girdim kendi Twitter adresinden beni engellemiş. Dedim elhamdülillah. Daha ben bu yorumu yapmadan beni engellemiş. Şimdi sen zaten müstehak o diyorum artık.
Engellemiş.
Ama düşünün beni nereden tanıyorsa baştan beni engellemiş. Ben bir şekil başka bir şekil girdim, takip edeyim dedim. Arkadaş rica etsem ikinci tweet'i de atsanız. Kafayı ben izleyicilerimize anlatmak için. Bakın bu adamlar ya da madamlar kimse eleştire, imama eleştirene bakın. Siz okuyun isterseniz ilk tweet'i şu üstteki.
İlk tweet şu. Her nefis ölümü tadacaktır ayetini bankalara ve makam koltuklarına yazmalı, tabutlara ve mezarlıklara değil diye bir tweet atmış. Bu on Haziran.
Güzel. Güzel değil mi? Hiçbir şey demeyiz. Çok güzel.
Tabii ki gayet iyi.
Bunu diyen insan, alttakini değer bir de alttakini de okuyun bir zahmet.
Alttaki <laughs> yine demiş ki Aziz Nesin'in de dediği gibi Göklerden gelen bir hüküm yok, yeryüzünde geri zekalı çok.
El hak son kısım çok çok.
Eyvallah.
Yani ilk kısmına zerre kadar zaten biz iman etmeyiz, kabul etmeyiz. Göklerde haşa, sümme haşa ama son kısım çok. Yeryüzünde gerizekalı çok. Ya bir insan hem üstteki tweet'i hem alttaki tweet'i atabilir mi? Arada, Arada iki gün.
Bu ne perhis ne lahana turşusu derler ya.
Değil mi? Şimdi bu insan çıkıyor, imama ayar veriyor ya. Sen dün, bak her nefis ölümü tadacaktır ayeti diyorsun. İki gün önce Aziz Nesin'in tamamen inkar üzere olan sözünü paylaşmış. Ve tutuyorsun imamla öğretmeni kıyaslamaya çalışıyorsun. Burada ben imamlar da biraz biraz daha girişken olsunlar. Böyle bir eleştirim var. Biraz girişken olun, kendinizi savunun. Ya imamlık herhangi bir müessese değildir. Herhangi bir kurum değildir.
Hı hı.
Önderlik kurumudur. Bir orduya önderlik böyle mi yapılır? Siz bu ümmete önderlik yapacaksanız daha cesur olacaksınız.
Evet.
Haklarınızı, hukukunuzu sonuna kadar savunmak zorundasınız. Savunmasanız e, bizim çocuk, biz sizin arkanızdan geliyoruz. Vallahi biz öbür tarafta yakanızdan tutarız. Kesinlikle savunmak zorundasınız.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık hocam.
Geçelim.
Eyvallah. Devam edelim efendim, diğer paylaşıma bakalım. Ee, kadın müşterisinin isteği üzerine tekel bayi önünde duran taksici arabada içki taşıyam taşımayacağını söylemesine rağmen zorla taşıttırılmak istemesine ben Müslümanım diyerek tepki gösterdi.
Yani e, sonrası ne oldu tabii bilmiyoruz.
Hı hı.
Hani eğer kadın daha sonra şirrete devam etmişse zaten arabayı çalıştır gidersin, git işine dersin. Olay biter. Ben seni taşımak zorunda değilim, taşımıyorum.
Hı hı.
Çünkü benim inancım benim ekmeğimden daha değerlidir. Benim inancım ekmekten değerlidir.
Evet.
Ben Müslümanım. Ve anlaşılan o ki senin için haram benim Allah'ımdan daha değerli. Senin bu kadar ısrar etmen senin içkiyi Allah'tan daha çok sevdiğin anlamına gelir.
Hı hı.
Eğer sen Müslümansan bunu da bil. Bu buraya bu yorumladığımızda bu buraya varır. Onun için Müslümansın, içki içiyorsun. Bak sana diyorum ki ben Müslümanım, ben bunu taşıyamam. Çünkü hadis var. Taşıyamam. Taşıyana da lanet var. Taşıyan da günahkardır.
Evet.
O götürüp ona siz üzümü satarsanız günaha girersiniz. İçki yapılacağını bilseniz üzüm satsanız günahtır. Arpa satsanız aslı, aslı itibariyle üzüm satmak haram değildir. Ama şarap yapılacağını bilseniz üzüm satsanız haram olur.
Evet.
Bundan dolayı taksici Müslümanca davranmıştır. Bundan daha doğal yok. Hani bir de siz hani inançlara saygı falan filan diyordunuz. Ne o? Ya illa Budistim falan mı demesi gerekiyor?
İşlerine gelince.
Yani ya da işte ben Yahudiyim, domuz eti yemiyorum dediğinde tamam saygı duyuyorsunuz. Müslüman dediğinde o zaman siz zındıksınız ya.
Evet. Peki.
Din, bu din düşmanlığı olur.